Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda daha önce fındık serimizin çekmiş olduğumuz videoların devamıdır. Fındık altının temizlenmesiyle ilgili bir video çekiyoruz. Bu videoda elektrikli tırpan kullanıyoruz. Tırpanda iki ağzı var bildiğiniz üzere. Bir demir testere ağzı var, bir de misine ağzı. Biz demir testere ağzı ile ineklere biçim yapacağız. E, gerekli güvenlik tedbirlerini almamız gerekiyor. Maskemizi kesinlikle ihmal etmiyoruz. Herhangi bir taş, e, bir herhangi bir yabancı madde fırlatması açısından ve e, olabildiğince e, makineden uzak duracağız biz çekim esnasında. İyi seyirler. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.